Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugünkü videomda yirmi Ağustos reytinglerinden ve Aşk Mantık İntikam hakkında bir tahmin videosu düzenlemek istiyorum. Öncelikle reytinglerden bahsedeceğim. Reytinglerde totalde Aşk Mantık İntikam birinci sırada yerini aldı. Geçen hafta da böyleydi ama geçen haftaya oranla reyting oranını yükseltmiş olması bence dizimizin ilerleyişi için güzel bir durum. A B grubunda ise ikinci sırada yerini aldı. Oranları yine aynı şekilde. Dizimizin iki üç haftadır reyting oranlarının yükselişte olması bence dizimizin adına güzel bir durum. Ee, Ağustos ayında birinci ve ikinci sırada yerini almaya devam edecek gibime geliyor. Eylül'de bakalım durum ne olacak? Bunu ilerleyen haftalarda göreceğiz. Cuma günü mü olacak? Günü değişecek mi? Ee, öbür Eylül ayı dizileri başladığında reyting oranları nasıl olacak? Bunu ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama Ağustos ayı için bu şekilde devam edeceğini düşünüyorum ben. Baş Belası için ise totalde dokuzuncu sırada yerini aldı. Reyting oranları e, yükselişte değil, yerini koruyuş ve düşüşte. Bu onun için bence final çanlarının çaldığını belirtiyor gibi düşünüyorum. Bence Eylül ayında final yapabilir gibime geliyor. E, Aşk Mantık İntikam dizisinin tahminine gelecek olursam, e, Çağla e, öğrenebilir. Yani o son sahnede olan şeyi e, Ozan ve Esra arasında bir şey olduğunu görmüş de olabilir. Başkaları da zannetmiş olabilir. Ya da sadece aralarında bir yakınlaşma olduğunu düşünüp gidebilir. Bir yorumda şey okumuştum. Acaba kaza mı yapacak? Hiç belli olmaz. Belki kaza da yapabilir, yapmaya da bilir. İki ihtimal de olabilir. Dizinin e, uzamasını sağlamak ve gidişini değiştirmek için. Çünkü yağmur da yağıyordu. Belki kaza olma ihtimali olabilir. Ama olmaya da bilir. Bakalım onu göreceğiz. E, geçen hafta bugün fragman yayınlanmıştı. Ben bugün fragman yayınlanacağını düşünüyorum ama belli de olmaz. Belki yarın akşam da yayınlanabilir. Yayınlandığında yine bir tahmin videosu yapacağım. Bugün e, bu reyting ve tahmin videosunu yapmak istedim. Ve şunu da demek istiyorum. Çınar ortalığı çok fena karıştıracak. Bence e, bayağı bir Ozan'la arasında rekabetler olacak, kavgalar olacak ve bu e, yani böyle çok kavgalar olursa dizinin tadında kaçmalar olacak gibime geliyor. Tamam, rekabet olabilir ama böyle kavgaydı, öfke nöbetleriydi. Bana göre birazcık garip geldi. Mesela Kore versiyonunda aralarında çok güzel bir rekabet vardı. Ee, Çınar, Çınar ve Esra'nın birlikte olduğu bir resmi çizmişti ve Ozan o resmi alıp kaçıyordu böyle. Bir komik bir sahne vardı yani. Komedi dizisiydi e, Cunning Single Lady. Ama bizde böyle bir e, tamam entrika olmak zorunda ama böyle intikamlı, kinli, öfkeli bir diziye dönüşmesi nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım göreceğiz ilerleyen haftalarda. Şu an dizimiz çok güzel ilerliyor. Haftaya da çok güzel bir bölüm bence bizi bekleyecek. Fragmandan da bunu göreceğiz. Fragmanı gördüğüm gibi tahmin videosu da yapacağım zaten. Bakalım. Bugün böyle reyting ve tahmin yaptım. Akşama fragman yayınlanırsa e, tahmin videomu da paylaşacağım. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.